Kolay çözümler olmayacak. Neler olduğunu anlıyoruz, kiminle muhatap olduğumuzu biliyoruz. Mesele karar almanın zorluğu değil. Karar verebilecek iradeye sahip olanlar o kararları verecektir. Ben karar verebilirim. Önemli olan her şeyin adil ve şeffaf olması. Ukrayna'nın arkasından hiçbir oyunun çevrilmemesidir. Biz olmadan, Ukrayna olmadan hakkımızda ve geleceğimiz hakkında hiçbir şeye karar verilmemesidir. Eğer güvenlik garantilerinden bahsediyorsak ki bu çerçeve belgede buna dair sinyaller var. O zaman bunun ne olacağını ve nasıl olacağını net bir şekilde anlamalıyız. En azından anlıyorsunuz ya temel meseleleri. Çünkü bilirsiniz bu birileri üzerinde yapılan bir deney değil. Bu bizim halkımız. Bunlar gerçek yaşayan insanlar. Savaşı Rusya başlattı ve bu gerçeğin başka hiçbir alternatifi yok. Onlar başlattı. Tüm dünya buna şahit. Bizi yok etmek için saldırganlıkla geldiler. Onları durdurduk. Avrupa yardım etti. Amerika yardım etti. Rusya Ukrayna'yı işgal edemedi. Bunun sebebi her şeyden önce Ukrayna halkının, askerlerin, sivillerin ve ortaklarımızın direncidir. Şüphesiz. Onları durdurdum. ABD, yeterince kan döküldü diyor. Ve biz onları tamamen destekliyoruz. Ama bu savaşı öyle bir bitirmeliyiz ki, bir yıl sonra Rusya tekrar gelmesin. Bu 10 yıl içindeki üçüncü işgal girişimiyle bu olabilir. Çünkü asıl amaçları buydu. Devletimizi işgal etme hedeflerine ulaşamadılar. Ama hedeflerinin değiştiğinden emin değilim. Sadece ertelenmiş olabilirler ve bizim buna karşı korunmaya ihtiyacımız var.